Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars bölüm 2'yi çekeceğiz.
Ulan başla.
Yanımda her zaman birinci bölümdeki gibi Musab ve Bahadır var. Aynı skindeler.
Merhaba.
Başlayalım. İnşallah birinci bölümdeki gibi ilk elinde hata olmaz. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Şimdi Samet'le aynı yerdeyim ben.
Astas yazın.
Astas as.
Aynı yerdeyiz. Şeyle aynı yerde değiliz.
Ama Bahadır da öbür oyunu artık.
Kısmet. Aynen öbür ele. Çünkü iki kişiyiz, ayrılamayız. Çağrı mı gitti?
Bahadır'ın mı?
Ha.
Bilmem. Ama gitmemiştir. Skype'a bir baksana.
Bakamam.
Yok, çağrısı gitmemiş, merak etme.
Gitmiş mi?
Gitmemiş. Sen neredesin? Gördüm seni. Ta karşıdasın ama.
Of.
Aynen lan Bahadır onu beklese miydik ya? Haksızlık oluyor.
Öbür ele de kesinlikle şey olacak. Sen tek olacaksın. Bahadır'la ikimiz.
Aynen belki öyle olursa. Lan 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 lan. Lan öldüm öldüm.
Adam gelmiş bana boş boşuna kar topu atıyor ezik.
Çıkın. Değil. Fail olduk.
Ölmedin değil mi?
Öldüm.
İlk ölen sen oldun dostum. Oha, iki adam aynı anda saldırdılar.
Lan.
Ben de öldüm. Bahadır öldün mü? Aynı yere gelin.
Demek.
Oğlum bu pelerinler bence çok iğrenç.
Aynen birazcık iğrenç.
Aha, Bahadır da ölmüş.
Lan bilmeden düştüm ben. S, B.
İyi, Bahadır'la oynarız biz. Hayır, sen oyna.
Dur dur. Yok yok yok.
İyi, hadi gel.
Bekleyin. Lan kız orada lan. Of.
3
Bekle bekle.
2 1.
Ha Bahadır. Aa hepimiz aynı yerdeyiz.
Aynen, hem de yan yanayız.
Şeyle. Ha tamam hadi. Hemen bana benim adama gelin, tamam mı?
Ortada benim iki daha kolay. Bana gelin.
Tamam. Benim üstümde adam var da o yüzden.
İyi, hadi geliyorum ben.
Şuradan. Yok, pickaxe çıkmadı.
Pickaxe çıktı mı?
Çıkmadı. Ben sana geleyim. Dur la, ben sana geliyorum.
Yok, ben geliyorum. Geldim bile. Hadi sen pickaxe yap.
Bahadır da geldi.
Demirleri kaz. Sonra da demir kılıç yapalım hepimize.
Bak yapıyorum abi.
Bahadır gel. Bahadır öldü mü? Hayır.
Yo, duruyor.
Gelsene Bahadır.
Yaptım ben pickaxe, siz de yapın.
Yok yok, sen bir sürü demir kaz bize de.
Lan düştü lan.
Hepimize bir tane demir kılıç yap. Bahadır niye duruyor?
Kim vuruyor lan?
Ya bana sorma. Kartopu attılar, vurmadılar. Kaç tane demir topladın?
8.
8 yeter, tamam. Kömür topla azıcık.
9 tane.
<gasps> Allah, bu ne lan?
Çekil çekil.
<laughs> Ben taş koydum.
Ben demir kılıcımı yapayım da. Lan doğru yalan, daha cevheri yapmadık.
Sonra bize de ver.
Ocak yapyak. Dur ocak.
Ocak var şurada, gel. Bak burada var.
Hani? Hani la? Tamam.
Of, düştüm.
2, 3, 4, 5.
Bahadır gitme. Demir kılıç yapacak.
Adam gelirse vurun adama siz.
Tamam. Bende altın elma var zaten. Bir şey yapamaz.
Adam yukarı çıkıyor. Aşağı doğru bize gelecek. Biriniz tahtayla yukarı çıkın.
Ben. Ya da benim tahtam yok. Ben çıkamam.
Al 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 al.
Yok, ağacın üstüne çıkacağım.
Gelirse vururuz hem ya, önemli değil. Hem ilk kılıç benimdir. İlk demir kılıç.
İyi. Hadi.
Tamam. Olur.
Atlatmıyoruz Bahadır.
Benim demir kılıcım tamam. Ya o öyle ölmez bak. Şöyle ölecek o. Adam hiç ölmüyor. Bahadır önümden çekil. Tamamdır. Lan oha! Laga bak. Adam üstümüzde. Ha vay Bahadır lan. Lan Bahadır, lan Bahadır yanma. Oha! Lav attı.
La ölmeyin. Dikkat edin. Samet.
Ne oldu?
Orada mısın?
Evet.
Lan.
Ben ölmem.
Adamı vuracaktım. Öldürdüm.
Öldürmedim ben. Yumurta attım da hadi. Bir şey olmaz.
Lan yanıyorum yanıyorum. Öleceğim.
Su var orada, su koydum.
Lan biri bana vuruyordu. Dikkat, help me, help me. Canım yarım can kaldı. Şuraya.
Ölmemiş lan adam. Hay.
Lan adamı öldürün hemen.
Üstte. Benim şeyim bitti.
Neyin? Bana altın elma ver.
Odunum. Al. Ya gitme ya.
Dur dur. Buradayım.
Çıkamıyorum.
Ver. Hemen hemen. Canım az. Lan adam kim attı onu?
Ben attım oğlum, niye kaçılmıyorsun? Düştü.
Belki. Benim canımın dinmesini bekliyorum.
Benimki full. Adam düştü ama geri çıktı.
Adamda çok pis lag var o yüzden.
Hiç odun bırakmadınız mı?
Lan adam bana vurup duruyor şimdi. Aha adam geldi geliyor. Bahadır öldü mü?
Öldü.
Lan adam beni öldürdü. Of. Bahadır orada.
Ben adamla oynuyorum.
Hadi adama hemen dal da öldü.
Adam bana
Bahadır'ın o zamana kadar biz girek.
girin.
Bahadır 1, 2, 3. Hadi SGT Slime. ASD Astas.
Ocak neredeydi?
SVLAV. Dikkat et, adam üstüne atlayabilir. Çık oradan Bahadır, aynı yerde değiliz.
Dur, demir kılıç yapıyorum. Adam gelmiş. Öldüm. Birinci el bitti de çok uzun sürdüğü için bence bu ikinci el bir bölüm olsun.
Tamam gel.
Bir el olsun.
Tamam.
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 Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar. Abone olmayı unutmayın.